Sabırsız Oyun'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battlefield 5 çekeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi sıçtınız ağzınıza, siz görürsünüz. Oha, devam ediyormuş lan. Kardeş beni de bekle. Ya senin ağzına ya. İlk ben sıktım. Bana ne? Squad spam. Neredeyim la ben? Hay ananı avradını. Selim Selim. <laughs> Ne yapalım biliyorsunuz mu? Biz en iyisi. Bak ha bu haritaydı değil mi? Doğru lan. Ben bir haritayla karıştırdım da. Ne yapalım biz biliyorsunuz mu? Şu silahı al. Bas baba. Oha, nerede doğdu? Benim çabuk acilen siper almam lazım, yoksa ölürüm. Tamam. Güzel. Burada merada millet yok. İyi. Oğlum Turan taktiği yapıyoruz. Yarısı orada, yarısı burada. Sıkıştırıyoruz herhalde.
Lan.
Explosive placed and counting down.
Şurada bir çekil.
Explosives ready here.
Sen bekle oğlum. Köprüyü zaten kapatacağım birazdan. Al sniper'ı. Gel şuraya. Oy, aynı anda birbirimizi vurduk lan. Oğlum nasıl oldu? Aynı anda birbirimizi vurduk, o nasıl oldu? Kaldır bebeğim. Helal sana. Dostum silahım kanlanmış ya. Oha. Tamam, burada sniper kavgası var. Geliyorum, bekleyin.
I don't want to die.
Helal lan. Ama birazdan öleceksin. Biraz ben şuraya geçeyim. Ya şurada adam yok değil mi?
You can move, soldier.
Adamlar nerede lan? Ha şurada. Gördüm. Baba yer değiştir.
İyi kaçtım. Ha! Şimdi anladım.
The sector is under our
Okey. Sektör claimleniyor anasını satayım ya. Bas baba.
The sector is secure.
Tabii git.
Continue the assault. Move to the next sector.
Benim acilen güzel bir yer bulmam buldum. Ama bak. Seni öldürürüm. Oğlum ben ne yapayım? Ya type. Adam tankla vuruyor buradan oraya, taramalı nasıl vurabiliyor ya gerizekalı. Bazen böyle hile çıkıyor. Şuna bak ya, bir kişi vurdum ya. Ben bir kişi vurdum ya. Baba hemen bas. Madem öyle savaşın içine biz de gireriz yavrum. Yarıyoruz ortama baba. Gerizekalı yandı.
Our forces now control objective.
İşte birazdan diyecektim tank buraya bomba atsın biz geberdik diyecektim ki dediğim oldu. Bak tankı gördüm ya, Allahu Ekber dedim. <laughs> Ne yapıyoruz aslancığım? Hemen şuraya giriyoruz. O tankın anasını avradını. Oğlum bir sakin lan. Yeni doğdum la. Sakin la. Helal lan sana. Tank neredesin? Ağzına sıçayım gel. Tankı da göremiyorum ki. Baba tank nerede? Hayırdır oğlum? Baba.
Bomb is counting down.
Ne ateş var ne de duman aman, çatışır alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış. Olay olay olay, çalay Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına vermiş. Olay olay olay, çalar Ali Cabbar. Önümde adam var ne de duman aman. Adama ateş ederken niye Cabbar söylüyorum? Bilmiyorum ki ben de böyle deliyim. Kurtulabilirsem kurtulacağım hastalıktan. Sevdiğim kız başkasına vermiş. Olay olay olay, çalar Ali Cabbar. I need to reload. Baba adam yok.
Objective Able is under enemy control.
Ananı avradını. Ananı avradını senin.
Secured control of Objective Able. Objective secure. We have control of this sector.
17. olmuşuz, güzel. Ne oldu lan? B bizim zaten, Doğu baba. La Doğu. Heh.
We have secured the sector.
Çıkmaya korkuyorum var ya. Bak fırsat varken geçeceksin karşıya. Evet arkadaşlar, biraz sessizlik gününde olabilir. Odaklanıyorum çünkü. Aa, diğeri vurdu beni. Öf, 17.ydik bak 19'a düştük abi. Düşmeye başladık hemen. Şu A'yı da bir alsak. A nerede? Tamam. Anladım. Doğuşunda baba. Aslında tam sniper'lık gelmiş de. Neyse. Arkadaşlar, kendimden bahsedeyim. Adım Poyraz. Kanalımın ismi Sabırsız Oyun. Ben kanal... Oğlum ne oluyor? Kanalın adını nereden buldum derseniz, babam dedi ki sabırsız çocuk yap dedi. Sen sabırsızsın dedi. Ben de oradan türettim, sabırsız oyun yaptım. Baba ne oldu? Oğlum ne oluyor? Adam önümde. Abi bir sal ya. Gerçekten yeter, bir sal. 20'ye düştük. Çabuk çabuk öl öl öl.
Hemen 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 yeter hemen. Adamların canını okumak için sabır. O ses neydi oğlum?
The sector will soon be under our control.
Diye. Ve ne oldu lan? Velet. Ben gördüm seni. Seni de gördüm. Oy! Ne güzel vurdum seni. Yes be. Güzel. 18. bitirdik. Bayağı iyi. Kazandım. Best Squad diyor. Benim adım var mı? Yok be. Bakayım rankım kaç olmuş. Güzel. Çok iyi. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Devam gelecek büyük üstlükler üzerine. Hayır, iyi günler. Hayır. Hayır.